Baba, bunlar devletin bize verdiği son paralar. Umarım alacağımız ilaçlarla seni bu sefer iyileştirebiliriz. Adamın son ilaç parası bu. Bu saatten sonra devlet bize asla yardım etmeyecek. Ne yapacağız?
Korkma, bir çare buldum.
Ne buldun?
Birini buldum. Bizi zengin edecek.
Abi kim bu adam?
Kripto Neco.
Kripto mu? Abi yasak şeyler bunlar. Sokma bizi belaya.
Sen dert etme baba bey.
Battım. Baba, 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 baba iyi misin?
Baba. Baba.
Baba, baba.
Baba.
Doktor, doktor yok mu?
Baba.
Yardım edin.
Şimdi Neco abi her şeyi konuştuğumuz gibi olacak değil mi abi?
Kardeşim sen bizde yanlış gördün mü ya? Her şeyi konuştuğumuz gibi tabii ki.
Eyvallah. Şimdi abi bizim bütün paramız bu.
Tamam.
Şimdi biz bunu sana verelim.
Abi yeşillerimiz de var Tayfur abi.
Onlar yetmiş yıl önce derledi.
Olsun kardeşim, sen arasına koy, biz onları da okuturuz ya.
Eyvallah. Şöyle ver.
Sağ ol abi.
Kağıt getirmeseydiniz çok iyi olurdu ya. Ama senin hatırına alıyorum.
Eyvallah abi.
Bu ihtiyar babanız mı?
Evet abi, her şeyi onun için yapıyoruz. Umarım bir an önce iyileşir.
Bir yerden tanıdık geldi.
Seni de bana methettiler.
Sağ olsunlar efendim.
Akıllı çocuktur, anlar bu işlerden dediler. Diyorum ki, bu piyasaya on büyükle gireyim diyorum. Çok kötü durumdayım. Tüm yatırımlarım mahvoldu. Hatırlıyor musun? Sana zamanında on büyük vermiştim. Ne oldu o paraya?
Hatırlıyorum efendim de. Şimdi şimdi şöyle bir durum var. Bizim paraya yatırdığımız borsa battı efendim.
Ne? Battı mı?
Battı maalesef, paralar gitti efendim.
İyileşir.
Bir yerden tanıdık geldi. Biz de iyileşmesine yardımcı olalım o zaman onun.
İnşallah inşallah.
Şimdi kardeşim şöyle. Tablo bu. Görüyorsun değil mi? Buna yatırıyoruz. Bütün paramızı yatırıyoruz. Sonra zenginiz.
Abi bu güvenli mi ya?
Kardeşim, abin anlatmadı mı sana? Burada bana Kripto Neco derler. Bizde yanlış olmaz.
Sen bir sus ya. Tamam abi sen de biz.
Ama ve lakin Yatırım tavsiyesi değildir.
Abi, Tayfur abi. Abi paralarımız nerede? Abi ilaç alamıyoruz adama. Abi adam çok kötü abi. Abi yardım et ya.
Bulacağım bulacağım. Bir çaresini bulacağım.
Abi dedim sana güvenmeyelim diye.
Sen bana bırak.
Bıktım sana bırakmaktan ya.
Ulan ihtiyar. Amma uğraştık be senin için. İhtiyar. Olamaz. Birini buldum. Bizi zengin edecek.
Abi kim bu adam?
Kripto ne? Sen nereden ne baba?
Burada bana Kripto Neco derler. Yatırım tavsiyesi değildir.
الصلاة والسلام.